Minecraft deneme sürümü ama sadece çimene basabiliyoruz. Evet arkadaşlar, sadece çimene basabiliyoruz. Amacımız deri bulmak. Arkadaşlar demir değil, yanlış anlamayın, deri. Bir inek öldürüp deri bulacağız derken hadi bakalım deri çıkacak mı bundan? Hadi çıkma. Çok çabuk bitsin istemiyorum ya. Öl. Ne çıktı? Deri mi çıktı? Ya da arkadaşlar amacımızı değiştirelim. Amacımız ne biliyor musunuz? E, amacımızı değiştirmek istedim çünkü olmayacak. Yani deriyi hemen bulduk. Ben de video çok kısa olsun sevmiyorum. Amacımız deri at zırh yapmak. Evet arkadaşlar, deri amacımız deri at zırh yapmak. Şimdi ilk önce crafting the table yapalım. Kıralım odunu. Evet. Şunu böyle çevirelim. Evet. Buraya koydum. Buraya koydum. Ee, burayı açtım. Evet. Şimdi bir tane tahta kılıç yapmam gerekiyor. Yapayım. Evet. Şimdi durun bir dakika. Buraya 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 buraya. Tamam. Evet. Evet, tamam, yapıyoruz. Evet. Evet, tamam. Şimdi bunu alalım. Yani bakın şimdi size şunu at. Evet. Arkadaşlar bunu yapacağız. Amacımız deri at zırhı yapmak. yedi tane deri bulmamız gerekiyor. Biz ikisini bulduk. Geriye kaldı beş. Evet. Evet. Şimdi bu arada bir dakika. Ben çimene basıyorum hep değil mi? Evet. Hep çimene basmışım bu zamana kadar. Neyse hadi. O yüzden rahat rahat gezebiliriz. Şimdi genelde ine, ineklerde deri çıkıyor. Evet. Evet. Nerede inek? Dünyada inek bulmak biraz zordu. Orada panda varmış. Yok mu? Şuraya inmeyeyim. Oraya inersem çünkü yukarı çıkamam. Ya aslında çıkabilirim şöyle de. Çimene basabiliyorum ya sadece. Arkadaşlar kaybettik.